Önemli bir şeydir. Ben Çöküş romanının ön sözünde söz ettim. Roman yazmaya başlanıyor. Fakat roman yazılırken bir şey ihtiyaç, bir ihtiyaç doğuyor. Eleştirmen ihtiyacı. Eleştirmen yok. Romancılar kalkıyorlar, nasıl bir eleştirmen istediklerini, şeylerini yazıyorlar. Madde madde yazıyorlar.
Kriterler.
Hüsnü latif olacak, işte şöyle olacak, böyle olacak. Mizancı Murat 10 ilkedir bunlar. Mizancı Murat bir şey ekliyor. Hepsi diyor ki iyi güzel de arkadaşlar diyor, bir şey unuttunuz. Reddi menfaat olacak diyor. Eleştirme. Şimdi bu adamlar bir yerde de reddi menfaat yapabildiler, yani göze alabildiler bunu. Halide Edip'in de o refleksi, o doğru bildiğini düşünüyor. O doğru olduğunu düşünüyor. Savunuyor ve kafayı tutuyor. Yakup Kadri de öyle. Kadroyu çıkarırken kendi kafalarındaki batılı cumhuriyetin veya kendi kafalarındaki cumhuriyetin Mustafa Kemal'in kafasındaki cumhuriyet olmadığını fark ettiklerinde çelişkiye düşüyorlar.